7. sınıfa geçmiş fakat şimdiden lgs için hazırlık yapmak isteyenlere bazı önerilerim olacak. Bu videoda 7. sınıfa geçmiş kişilere bazı tavsiyeler vereceğim. Fakat başlamadan önce size birkaç şey söylemem lazım. İlk olarak 7. sınıfa geçmiş kişilere bir yayın önerileri videosu çekmeyi düşünmüyorum. Bunun nedeni çektiğim videolar, önerdiğim yayınlar zaten 8. sınıf yayın önerileriyle benzer olacak. Bu yüzden isterseniz sağ üstteki karttan o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer diyorsanız ki illa 7. sınıf için de bir video çek, o zaman yorumlara da belirtebilirsiniz. Belki çekebilirim. İsterseniz başlayalım. 7. sınıflara ilk önerim çok kasmamanız. Önünüzde lgs için daha 2 sene var. 7. sınıfa bile yeni geçtiniz. Ben 7. sınıftayken çok eksik olduğum konular ve sınavlar hariç hiç ders çalışmazdım. Size benim yaptığım gibi arada bir ders çalışmayı önermiyorum. Düzenli ders çalışmalısınız. Fakat gün boyu sabahtan akşama kadar full derse ayırmayın zamanınızı. Bu sadece sizi yorar ve belki sizi dersten bile uzaklaştırabilir. Sadece ders çalışmayın, kendinizi farklı alanlarda geliştirin. Şu anki bilgim ve tecrübem 7. sınıfta olsaydı sadece öyle boş boş zaman geçirip ders çalışmazdım. Onun yerine kendi hobilerimi keşfeder ve kendimi farklı alanlarda geliştirmeye çalışırdım. Eğer bir konuya ilginiz varsa veya ders hariç farklı bir şey öğrenmek istiyorsanız sakın yarına veya liseye ertelemeyin. Çünkü ortaokulda ertelediğiniz ve öğrenmediğiniz konuları lisede öğrenmeniz ve lisede öğrenmeye zaman bulmanız gerçekten çok zor olacaktır. Ayrıca ikinci önerim, kesinlikle Türkçe hariç farklı bir dil öğrenin. Eğer İngilizceniz kötüyse İngilizcenizi geliştirmeye çabalayın 7. sınıfta. Çünkü dediğim gibi ileride bunun için pek zaman bulamayabilirsiniz. Eğer İngilizceniz çok iyiyse, küçüklükten İngilizce eğitimi aldıysanız kendinizi farklı bir dil öğrenin. Dil insanı ikiye katlar ve kendinizi geliştirmenizi kolaylaştırır. İngilizce veya farklı diller sayesinde yapacağınız bir araştırmayı sadece kendi milletinizin yaptığı araştırmalarla değil, farklı ülkelerde yapılmış araştırmaları da okuyabilirsiniz ve çok farklı şeyleri çok daha detaylı öğrenebilirsiniz. Bu devirde internette İngilizce öğrenebilmek için ücretsiz birçok kaynak var. Veya internetten Türkçe altyazılı, İngilizce altyazılı ücretsiz filmler izleyebilirsiniz. Veya Netflix üyeliğiniz varsa Netflix birçok dil seçeneğine izin veriyor. Böylece İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Aşırı ders çalışmayın demiştim. Fakat güne ne kadar ders çalışmanız gerektiğini söylemedim. Şu kadar test çözmelisiniz veya şu kadar saat ders çalışmalısınız gibi bir şey diyemem. Her insanın çalışması gereken süre ve anlama ve kavrama gücü farklıdır. Bu yüzden çözmeniz gereken soru sayısını, çalışmanız gereken saatleri ben söyleyemem. Bunu kendiniz bulmalısınız. Benim kendi tecrübelerimden size söyleyebileceğim sadece birkaç şey var. Bunlardan birincisi her gün konu tekrarı veya özet çıkarmanız gerektiği. Ve arada sırada eski konulara dönüp şöyle bir gözden geçirmelisiniz ki eski konuları da unutmamak için. Unutmayın, 8. sınıfın temellerini 7. sınıf ve daha öncesine atarsınız. Genellikle konu tekrarı yaptıktan sonra hemen konu tekrarının arkasından O konuda konu eksiği bırakmayacak şekilde test çözmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi kesin bir sayı veremem, bu size bağlı. Ve normal test kitaplarının yanına da bir tane de paragraf test kitabı almanızı öneririm. Paragraf test kitabı olarak ise paragrafınız kötüyse Arı Yayınları'nın paragrafını öneririm. Gerçekten sizi sıfırdan ileriye doğru taşıyan bir paragraf test kitabıdır. Böylece 8. sınıfta hem paragraf hem de diğer testler konusunda birçok kişiden ve rakiplerinizden bir adım önde olursunuz. Ayrıca matematik test kitabı alırsanız da kolay seviye değil biraz daha orta seviye ve yanında bir tane de yeni nesil sorular içeren bir test kitabı almanızı öneririm. Böylece yeni nesil sorulara 7. sınıftan alışmış olursunuz. Biliyorsunuz ki artık lgs sistemi geldi, TEOG yok. TEOG'da biraz daha basit sorular olsa da lgs mantık muhakeme ağırlıklı, yani paragraf ve yeni nesil sorulardan oluşan bir sınavdır. Bu yüzden dediğim gibi yeni nesil bir test kitabı almanızı öneririm. Son ve belki klasikleşmiş bir öneri olan ama bence ve birçok kişiye göre en önemli önerim ise kitap okumak. Yeni nesil sorular genellikle uzun paragraflardan oluştuğu için okuma hızınızı ve okumada anlama gücünüzü geliştirmek zorundasınız. Bunun bence iki yolu var. Birincisi paragraf testleri çözmek, ikincisi ise kitap okumak. Kitap okumak paragraf çözmeye göre temel açısından bence çok daha iyi ve çok daha kolay. Ayrıca kitaplar kültür seviyenizi ve birçok konudaki bilgilerinizi arttırır. Eğer kendiniz için iyi bir gelecek istiyorsanız iyi notların yanında da genel kültür ve farklı alanlarda da kendinizi geliştirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamını görmek için abone ol butonuna tıklamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.